Arkadaşlar bugün sizlerle tuzaklar, tuz, bir tane tuzağımız vardı. Birinci bölümünü yayınladım. Onun ikinci bölümünü, bunun ikinci bölümünü, bölümü. Hadi arkadaşlar hemen videoya geçelim. Şimdi ben bu alanı mahvettim. Düzeltelim. Burası benim alanımda. Arkadaşlar malzemelerimiz demir bloğu, meşe levha, şalter. Ee, bu cam levha olmasın da bir dakika. Normal cam. Sonra tuzaklı sandık. Bu çok önemli. Tuzaklı sandık olması gerek. Normal sandık olmaz. Zümrüt, elmas, T N T ve demir kapı. Şimdi şuraya şöyle bir, iki, üç, iki, üç, iki, üç, şöyle bir alan yapıyoruz. Tamam. Şimdi ben buraya girmek için küçük bir alan yapmak istiyorum. Tamam. Şöyle. Tabii arkadaşlar siz de bunu isterseniz yapabilirsiniz. Yani orası size kalmış. Şöyle şuraya da koyalım. Tamam arkadaşlar, ilk olarak burayı şöyle kapatıyoruz. Buraya sandık koyuyoruz. İçine şöyle paylaştıralım. O bayağı arttı. Şöyle devam edelim o zaman. Şöyle şu bir de şuna koydum. Tamam oldu. Bir dakika, bir. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu kötü oldu işte. Tamam o zaman. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Şimdi bunları da dağıtıyoruz. Paylaştıracağım. Aynen. Arkadaşlar zümrütlere daha fazla yer verdim. Çünkü zümrüt biraz daha değerli gibi. Şöyle, şöyle, şöyle. Aynen. Böyle yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar bu yaptığımız geçide giriyoruz. İlk önce tepeleri kapatabilirsiniz. Veya vazgeçtim. İlk önce altları kapatıyoruz. Sonra da buralar. Şöyle. Tamam. Artık şimdi şöyle çim blok alalım. Buraları doğallığına kavuşturuyorum. Direkt şöyle kapatacağım. Tamam. Şimdi şöyle etrafından gidelim. Gündüz yapalım. Gidelim şöyle şöyle şöyle. Şimdi ben bunun tepesine şöyle cam koymak istiyorum. Sonra buraları aydınlatmak amaçlı. Tamam. Şimdi şuraya girelim. Ben burayı da demir blok yapmak istiyorum. Şöyle girelim. Şalter, sonra buraya bir not yazacağız. İçeride zümrüt var.
Gerçek. Parantezi kapatalım. Evet. Aynen böyle. Sonra arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapma, yapın. Yani bunu ben öneriyorum. Şimdi hmm, bir deneyelim bir. Give Derene Kusparıyor. Olmadı. Ha, tamam o zaman. Arkadaşınız da, arkadaşına da ona bir sürpriz olacağını söyleyin. Ve buraya gir deyin. Ben game modda olacağım deyin. Şöyle bir alan yapacağım. Şöyle küçük bir alan yapalım. Aynen böyle şöyle yapalım. Tamam, şöyle şuradan da üçlü üçlü gidelim. Bir dakika. Şöyle. Aa, tamam bir dakika, şunları şöyle devam edelim. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar maalesef ben komutlarda ben maalesef komutlarda kötü olduğum için genelde ben komut kullanmamayı tercih ediyorum. E, yani e, bana komut öğretebilecek varsa, yani komutları çok iyi bilen birisi varsa bana nasıl yapacağımı söyleyebilir ve o kişinin kanalına abone olabilirim. Bu arada o veya şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Her neyse şimdi arkadaşlar bu arada e, açıklamaları her zaman yazıyorum. dört yüz abone olduğumuzda canlı yayın gelecek. Gelecektir. Şöyle tepesini camla kapatacağım. Arkadaşlar bu arada bu bunun yapımı arkadaşlarınızı trollemek isterseniz onun için çok uygun bir şey. Şöyle yapalım. Buradaki boşlukları da doldurmak istiyorum. Arkadaşınız böyle ne var ne yok diye bakmak isterse diye. Tamam, bir dakika, şuraya yapalım. Şöyle olsun. Tamam. Kapılarımızı alalım. Yani böyle bir şey yapabilirsiniz. O size kalmış. Veya tek kapılı yapalım. Şöyle şuraya yazacağım. Giriş. Giriş.
Bir dakika. Bana çok ters geliyor. Ve arkadaşlar ben bunları basınç plakasıyla yapayım. Şöyle. Şuradan. Karataş basınç plakası almak istedim. Şöyle. Şöyle giriş yazdık. Burası da çıkış. Şimdi arkadaşlar arkadaşınız şimdi bir dakika. Game mode Survival. Tamam arkadaşlar, ben sizin arkadaşınızım. Şöyle böyle bir alan gördüm. Giriş yazdı. İçeride zümrüt var. Gerçek. Heveslendi. Burayı açtığı an oy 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 oy, elmas elmas, oh. Böyle olur. Ama ben tabii şey açtığım için envanter envanteri koru açtığım için yani normalde gidecek eşyalara. Eşyalarının gitmesi lazım. Şöyle bir alana bakalım. Alan bence hala çok iyi duruyor ama burası böyle. Buradan zümrütler falan düşmemiş. Altı delik bir yer duruyor. Bu ne? Demir bile olmuş. Böyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya beş bin like bekliyorum. Herkese görüşürüz ve bay bay.